Ben sizin kardeşinizim, gariban, Allah'ın aciz, naciz bir kuluyum. Allah konuşturuyor. Allah ne kaderde yarattıysa onları konuşuyorum. Benim kendimden bir aklım, gücüm, kabiliyetim yok. İnşallah Allah ne derse o oluyor. Ne güzel Allah'ımız bizi ne güzel yaratmış. Elhamdülillah, maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Ne güzel güç kuvvet veriyor. Ve ne güzel insanlarla karşılaştırıyor. Mesela bak ne kadar tatlı varlıklarsınız. İkiniz de Allah'ın güzel tecellisisiniz.
Elhamdülillah.
Çok büyük bir nimet. Hayatta en sevdiğim şey güzel insandır. Yani en hoş şey. Çünkü Allah ahseni takvim en güzel surette yarattım diyor insanı.
Evet inşallah.
Allah hep her yerde güzel insanlarla beraberim. Evime gidiyorum, en güzel insanlarla karşılaşıyorum. Buraya gidiyorum, en güzel insanlarla. Yani ben güzel insan olmayan hiçbir yerde olmuyorum. Hep nereye gitsem mutlaka güzel insan vardır karşımda.
İnşallah.
Yani benim ruhumun gıdasıdır o. Ya ben hep güzellik, müziğin güzeli olsun, insanın güzeli olsun, mobilyanın güzeli olsun, çiçeğin güzeli olsun, kedinin en güzeli, <laughs> tavşanın en güzeli, efendim, yani her şeyin güzeli. Allah ahirette de inşallah her şeyin en güzelini nasip etsin.
İnşallah.
Güzellik bizim ruhumuzda bir coşku. Ama güzelliği tabii iyi korumak lazım. Yani güzel, hadi güzel ol demene güzel olunmaz. Güzele sağlık sunmak, Allah'ın dilemesiyle tabii, vesileyle.
İnşallah.
Ona huzur getirmek, onun iffetini, haysiyetini, aklını korumak, onun bilgisini artırmak, yiyeceğine, içeceğine, sporuna dikkat etmek, sağlığına dikkat etmek. Değil mi? Mesela ben bütün sevdiklerimi mutlaka check-up yaptırırım. Allah'ın dilemesiyle tavsiye ederim. Yani ufacık onlarda en ufak bir rahatsızlık olsa o beni müthiş rahatsız eder. Yani vicdanen. Sabaha kadar uyumadığım olur benim. Yani mutlaka o konunun hallolması isterim. Mesela bir rahatsızlık oluyor. Gecenin 3'te bile olsa mutlaka acile göndertirim.
Evet hocam.
Ya ben kendimde hiç 20 yıldan beri doktora gitmiyorum ben.
Maşallah.
Maşallah.
O da gittiğimde usulen bir muayene olmuş. Bana var mı bir şey gibisinden yani. Gitmem. Mesela grip nezle olurum, kimsenin haberi bile olmaz yani. Haberiniz oluyor mu? Olmuyor.
Evet inşallah.
Tabii.